Selamun aleyküm arkadaşlar.
Ay. O kiminki?
Biz yemek yiyeceğiz.
Makbule.
Misafirlerim geldi iş yerinde. Arkadaşlarım.
Ablanınki hangisi?
Onlarla yemek yiyeceğiz.
O kendini doldurmuş. Benimki bu. Ha, benimki şurada.
Hoş geldin Nerminciğim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin.
Azıcık çevirdir, resmini
Hoş bulduk.
Kız adını da unuttum ha.
çekiyor.
Burcu Burcu.
Burcucuğum sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Makbule sana da afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim efendim.
Sen bizimsin zaten, bizim kızımızsın.
Biraz kaydır kız, biraz kaydır.
Allah döküle kalmayın ya. <laughs> Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Gel Ömer sen de gel şöyle otur. Ya da sandalye getir.
Ya bir gidin ya. Deli misin? Oğlan ne?
Gel Ömer kurbanım kurtar bizi ne olur gel.
Oğlan nereye koydunuz?
O içeride içeride. Sandalyeni al gel Ömer.
Gel gel sen de katıl.
Bakalım çorbamıza.
Vay anasını.
Bakın.
Bakıyorum şimdi. Ya ben eminim çok lezzetli olmuş.
Kamerayı oynama bak.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Ömer. Sandalyeyi al gel otur. Bak.
Aşağıda kimse yok. Nasıl oturayım?
Tamam o zaman geç sen aşağıya, birisi geldiğinde sen de çıkarsın.
Arkada biri de mi konuşuyor? Orada.
Songül abla Veli konuşuyor.
Geç mi geliyor?
He.
Telefon.
Ha bunu kıstım.
Güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Songül Şef.
Afiyet olsun.
Harika olmuş. Bana çok az ver.
Tamam.
Ay bu benim ama bana koymuşum.
Zaten az, iki kaşık.
Yoğurt ama iyi olur ki.
Yoğurtlu, evet.
Makbule
Ben tokum ya.
makarnayla ıspanaklı kreten.
Su vereyim istersen.
Buyur canım.
Teşekkür ederim. Ay çok olmuş ama.
Afiyet olsun.
Güya rejimdeyiz.
Ispanak hafif, çok ağır değil de öyle.
Evet çok hafif, çok güzel.
Şeyi, yağını ben çok koymadım buna, biliyor musun?
Evet bayağı.
Üzerine ne koydun?
Çok güzel olmuş ya. Var tam böyle. Hmm.
Üzerine.
Beşamel sos.
Hı hı.
Evet evet. Beşamel.
Beşamel sosu pişirdikten sonra kaşar attım içine biraz. Üzerine serdikten sonra tekrar kaşar.
Hı. Fırında makarna gibi.
He, fırında. Ispanakta yağ yok yani.
Makarna da
Ispanakta acı soğanı kavururken koydum, o başka da yok.
çok mu koydun soğan?
Bir dahaki sefere de tavuklusunu yiyeceksiniz kızlar.
Çok az. Beş tane soğan koydum.
Nasıl
Ama
Tavuklusu da çok güzel
yiyeceğim?
iki buçuk kilo soğan.
oluyor.
Yedin mi abla?
Soğan yok ki, ben öyle
Hı.
Evet aynen.
kavuruyorum ki
Tamam.
Mekaneye çıkıyorum.
hissetmesin.
Ispanak da çok lezzetli.
Kaşığını alıyor mu yoğurda için, çatalla mı yiyecek?
Hı, alayım. Alayım, sağ ol. Çok
Afiyet olsun.
Sen neden oturmuyorsun?
lezzetli olmuş.
Sen de otursana.
Eline sağlık. Ben anca çekim yapıyor, para kazanacağım diye.
Bir dahakine tavuklusuna da çağıracağım sizi.
Yemeklerinizi koydum ya.
Bir dahakine tavuklusuna da çağıracağım.
Bu
Hmm, bunu
Tavuklusu da var.
Çok lezzetli. Yemin ederim çok beğendim. Harika.
Aşçı var ya Metin Kurt'taki.
Hmm.
O gün onun kocası geldi benim yanıma. Biz düşünüyorduk böyle. Çekiyor mu?
Ne çekiyor?
Yok, anlatmayayım sonra.
Üstü kapalı. Neyse sonra.
Sonra anlatırım. Çekimde olmaz.
İyi arkadaşlar, işleriniz nasıl? İş hayatınız nasıl?
Hayır, tanıyoruz mu tanımıyoruz mu diye hatırladım görünce. Zaten bir ay falan çalışmış bizim orada.
Hmm, olabilir.
Fazla değil. O da beni tanıdı görünce.
Senin nasıl işlerin?
Benim işlerim de aynı.
Yemek.
Sabah gel yedi buçukta. Yemeğindir, çayındır.
Bir keyif kahvesiyle başlar günü.
Evet, keyif kahvemle başlarım
<laughs>
Oh ne güzel.
her gün.
Oh oh ne güzel.
Site yakın olsa site çağırırım. Serpil var yan tarafta, oranın aşçısı.
Hı hı.
Sabah gelir, bir kahvemizi içeriz. O kendi dükkanına geçer.
Hmm.
Ben de burada devam.
Kankam var yani.
Hı hı. Sizlerin olmasını çok seviyorum. Çok değerli bir gelin.
Nerede? Hangi firma?
Şu Vailant'ın aşçısı.
Hmm.
K M N G.
He, oranın aşçısı. Çok hanım bir kız. Biz tatlı niye yapmadık Makbule? Neyse bir dahasına tatlı yapalım.
Bir dahakine yaparız. Patronlar yok ya bugün.
Çok güzel olmuş, ellerine sağlık. Vallahi çok güzel.
Afiyet şeker olsun.
Aynen kesinlikle.
Dedim ben şimdi yiyemem soğanın şeyiyle ama o soğanın etkisi.
Çeksin ya. Ne yapacaksın sohbet ortamı çekmeyi? Yemek çekeceksin.
Yemek işte de. Yemek yiyoruz yaptıklarımızı.
Evet çok güzel olmuş. Evet çok ben. Graten böyle sosu gerçekten harika. Çok mükemmel. Çok beğendim.
Evet, çok
Afiyet şeker olsun.
Ellerine sağlık.
güzel olmuş. Vallahi.
İlk defa yiyorum.
Çok lezzetli.
Çok harika olmuş.
Ispanağı bile inanılmaz lezzetlendirmiş. SONGÜL Şef sen yapıyorsun bu işi.
Ispanak şey yaparken ıspanağa pul biber falan katmayın. Böyle yaparsanız sadece şey karabiber.
Hmm.
Pul biber yakışmıyor.
Ne yapıyorsun? Bunun tarifini de anlatmışsındır zaten. Kavuruyorsun ıspanağı.
Evet, orada hepsi var.
Üzerine. İzliyoruz onu. <laughs> Yapıyoruz aynen zaten.
YouTube'dan izleyin izleyin yapın. İzleyin izleyin yapın.
İzliyoruz, yapıyoruz. Çok lezzetli oluyor. Çok seviyoruz.
Bir de sizler sevdiği için özel yaptım, çağırdım sizler arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Şimdi kahve de yapacağım, kahve de içeceğiz.
İçeriz tabii.
Bella. Bella neymiş? Paribu'da yok Bella. Sen ne de ne de hangisinden?
Binance.
Herkeste de Binance var. Ben yükledim de hiç şey yapmadım Binance'ı. Baksana.
Senin var mı da?
Bak. Böyle de.
Aslında Binance daha iyi. Para bir de satış yapılıyor.
Sandalye verim öyle otur.
Baksana.
Yo yo ben burada şey
Hiç bilmiyorum nasıl
Tamam.
oturmayayım ya.
yapıldığını.
Vallahi oturmayayım.
Açtım mı açamadım mı bilmiyorum.
Yo açmışsın.
Yemeğimizi yedik. Şimdi arkadaşlarımla kahve içeceğiz. Kahve yapıyorum.
Kahve kahve demiyoruz, kahve. Ay, çekiyorum lan Şeker atma bana.
O zaman sana ayrı yapalım.
Sana zahmet. Şekerli mi içiyorsunuz siz?
Orada. Sadece ya makine şeyle sade de yapıyor. Sıkıntı yok.
Var burada da sana sade
Ha
Evet evet.
yapalım.
iyi o zaman.
Öyle yeri var.
Ha, ne güzelmiş makine.
Canım bizim kahve makinemiz özel.
Bizim müşterimiz var bir tane. Her geldiğinde kahve içiyordu. Demiş ki ya demiş bizim demiş gidiyorum
Su koymadın mı?
Suyunu kendi alıyor makine.
demiş şirkette demiş yaptırıyorum yaptırıyorum.
Ya suyu burada, su kazanı burada.
Sizin bu kızın yaptığı kahve gibi tutmuyor demiş. Bu kız çok güzel kahve yapıyor. Halbuki ben yapmıyorum. Makine yapıyor.
Bir tane dedin mi bana?
Şimdi şimdi sana da bir tane yaptım.
Aa çok iyi.
Orada bir, iki, üç, dört var. dört tane yapabiliyorsun. üç var, dört var.
Bu şundan almak lazım eve.
Bunu geçen sene aldı. Bizim öbür makine bozuldu.
Öbür makine daha güzel yapıyordu ama.
Levent Bey bunu yeni aldı.
Ben daha çok beğeniyordum onunkini.
Ben de öbür Arzu'nun küçüğünü aldım.
Sen büyük içersen büyük koyabilirim.
Yeğenim hafta sonları bize yapıyor.
Yo yo.
Hı?
Yeter bana.
Küçüğünü aldım. Öbür bir tane var ya.
Hı.
Bunun teklileri. Böyle aya dijital değil.
He.
Nehir bize yeğenim pazarları yapıyor kahvaltıdan sonra.
Ay canım benim.
Aha.
Kahvelerimiz oldu.
Su dolduralım.
Sularını koydum. Burada var.
Hı, tamam. Şu benim suyum.
Suyu da tamam.
Gideyim de izleyeyim YouTube'dan şimdi.
Şuradan abi izlerse de.
Onu şimdi göremezsin ki.
Baştan.
Ay. Tamam. Kahvelerimizi içelim. Şu çikolatadan da alabilirsin arkadaşlar. Ha, sen soğuk suyu mu aldın yanına?
Hı, benim suyum var.
Ama şimdi fal bakmak lazım. Sen biliyor musun fal bakmayı?
Şöyle sen de gelseydin ya.
Keşke bilsem. Songül Şef biliyor. Songül Şef biliyor.
Ben mi? Hı, asla bilmem.
O zaman şey bilir. Makbuş.
Ömer abi iyi biliyor. Bana bakıyor.
Ciddi mi?
Ya sallıyor işte bir şeyler.
Kafadan atıyor. Gelişi güzel.
Aynen siz kapatın da ona baktırak.
Alsana sen de.
Alayım.
Çok lezzetli olmuş kahvende. Ellerine sağlık Songül şefim.
Afiyet şeker olsun. Bizim kahvemiz meşhurdur.
Evet, kahveniz de yemekleriniz kadar güzel.
Afiyet olsun. Alsana Nermin'cim bir tane al bundan.
Aldım bir tane, yeter, çok tatlıyla aram yok.
Al. Al kız al. Bir şey olmaz. Zaten şeyin e, kahven senin şekersiz.
Biraz ye be.
Biz şekerli içiyoruz ama senin şekersiz.
Aynen.
Şekersiz seviyorum.
En güzel, mantıklı da ben de asla içemem.
Formunu koruyor bayağı.
Çay içebiliyorum da ama şey içemiyorum. Kahve içemiyorum. Çay da Erzurum şekeri olacak. Agide var ya onlar.
Hı.
Telefonda kapat çalmasın, o da yasak.
Yasak mı bu telefon?
Hmm.
Yok be.
E, o da inan ki evet.
İnan ki diyor.
Şimdi çekimdeyiz de öyle diyor. <laughs>
Ha normalde çalabilir.
Ha yok, çekimde soruyorum zaten Makbuleciğim.
Hmm. Onu da.
Ha yok.
Vallahi ne güzel şeyler gözüküyor ya. Birinin bilmesi lazımdı.
Ömer abi bakar diyorum sana.
Onu çekip de bir yere atıyorlar ya.
Evet, ismini söyleyeyim.
Senin Falahattin'in orada.
Reklam olur şimdi.
<laughs>
Paletine gönder.
Falahattin.
O da diyorlar şey yapıyorlar, onu da kapat.
Yok, hepsi yalan. Hepsi yalan. Falahattin duyarsa beni şikayet.
<laughs>
Ay, ne, ne gereği var?
Burada izler.
<laughs> Yani ben inanmıyorum o tarz şeylere.
Ben de inanmıyorum.
Sen baksan inanırım mesela.
Ha bunda da nasıl güzelmiş. İşte.
Songül abla sen normalde çok sevmen ama böyle şeyleri ilk defa bir şey sevdim.
Geleyim, gelirken getireyim ben.
İçinde böyle değişik bir
Üzüm.
Üzüm var içinde,
üzüm mü var?
Üzümün üzerine çikolata sos.
evet aynen. Çikolata.
Ben o kadar tatlıya aşığım ki onun bütün hakkını da ben yiyorum.
Tam benim çay şeyim.
Hadi.
Tatlıyla aram yok.
Biz müşteriler falan getiriyor, o yemez ben yiyorum.
Hira şimdi izler yarın. Anne siz niye yedin?
Ay ablama da görürse çok daha
Ay evet.
Çıldırır.
Beni de götürmediniz der.
ağlar. Aynen.
Der mi?
Der aynen.
Patronlar olmayınca rahat, öbür türlü tedirgin oluyor insan. Ben sevmiyorum öyle.
Hmm, Ablam da gelirken çok tedirgin geliyorum diyor.
Yok öyle karışmazlar.
Ne gereği var? Karışmaz ama ben kendim.
Tabii sen
Yoksa
Ay kendi onlardan bir
kendin de evet.
onlar bir şey bana ne diyecek?
şey demez dedikleri için değil.
Evet.
Ben rahatsızlık duyarım. Hoş olmuyor. Böyle daha rahat.
Levent Bey'e dedim sen nereye gidiyorsun dedim, bu özel yemeği bıraktın.
Bir de adını söylemiyor.
Ne ki? Adını da söylemedim.
Gizem yaratıyor.
<laughs>
Levent abi de gelmiş. Ne var menüde?
Ispanaklı bir şey olduğunu bilmiyorum peki.
Yok bilmiyor.
Ha.
İbrahim Bey nasıl gülüyor.
Kaçırttınız dedim bu güzel yemeği.
Neydi ismi?
Graten,
Ispanak
Ispanak
ıspanak graten.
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 Kapatacağım.
Şimdi Serkan da diğer anne ondan bana niye getirmedi? Görüyor ya. Gel bugün yüklemeyeceğim için görmez.
Artık şeyse götür.
Arttı zaten.
Kaldıysa ha.
Onda kız arkadaşı gelecekmiş.
Nasıl olsa bir sürü kişi yoktu yemekte.
Aradı bir altı gibi falan gelsin dedim.
Bugün mü gelecek sana?
Caz diyor diyor kabul etmedi bir türlü. Konuşsana canım benim, ciğerlerim. Gülüm çiçeklerim, Nerminciğim anlat.
Ne anlatayım?
Yıl sonu.
Yıl sonu hesap kitap işte.
Yoruluyorsunuz. Ya bu şey beyince yorulanır. Hep hesap olduğu için bedence değil.
Aynen. Bir sürü mütabakat yaptım. Sabahtan çok şükür beş altı firmayı tutturdum.
Ben bu sene çok narim.
Gelmeyen faturalar, bizim gitmeyen faturalar. Onlarla uğraşıyordum.
Arkadaşlarım, arkadaşlarla beraber.
En son M F D kaldı. Bir faturası yokmuş. Onu da girecektim işte, siz arayınca çıktım, onu yapayım.
Girersin.
Dedim ben şeye, Makbule'ye dedim ki hele çağır bu iki güzeli de.
<laughs> Teşekkürler.
Bir yemek yiyelim. İnan ki.
Sen güzel bakıyorsun, güzel görüyorsun böyle.
Teşekkürler. Aynen.
İnan ki seviyorum.
Gönlün güzel olduğu için.
Benim işten olmayınca ben asla.
Biliyorum canım seni.
Makbule bilir beni.
Aynen.
Anlatıyor Makbule ama kalp kalbe karşıdır yani.
Evet.
Hani karşı taraftan belki o sıcaklığı görmesen.
Tabi o enerjiyi almasam çağırmam.
Aynen. Yani sen de böyle şey ısınamazsın.
Ya benim huyum öyle. Çok değişik biriyim ben. İnan ki bak çok değişiğim.
<laughs> Yok yok çok iyisin ya.
Hepiniz iyisiniz. Allah hepinizden razı olsun.
Amin. Hepimizden aynen öyle.
Rabbim ayağınızı taşı hiçbir zaman
Amin.
Amin, amin.
Hepimizin, hepimizin inşallah.
değdirmesin. Sıkıntılarınız varsa hep gidersin.
Amin.
Amin.
İnşallah amin.
Evet.
Hepinizin.
Aynen öyle.
Güzel işleriniz olsun, güzel
Amin.
Sen ne açmışsın ha?
geçimleriniz olsun. Baklarınız olsun. Makbule de uykusuz herhalde iki, bu iki gündür uyuyamıyor.
Evet, uyuyamıyor.
Hayırdır?
Sebebini bilmiyorum. Uyuyamıyorum ama.
Sebebi kim? Ne?
Sebep yok, sebep yoktur bunda da. Bu geçen de geçen ay da böyle oldu.
So sonuç mu var?
Bu herhalde şeylerdendir, senin strestendir.
Ay sonları.
Bilmiyorum.
Ay sonlar ya.
Stres olabilir. Zayıflamışsın sen var ya, ben bugün fark ettim.
Ama bu çok çalıştı.
Yasin bana dedi.
Yüzünden şey yapmış, fark ettim.
Yasin diyor ki çok zayıflamışsın diyor.
Ama çok çalıştı bu.
E, hem burada çalıştı hem evde çalıştı garibim.
Bu hiç evet annesi de hasta ya, astım hastası olduğu zaman mecbur buna bakıyor her şeyi.
Nasıl oldu anne?
İyi. Hepimiz karantinayı atlattık.
<laughs> Gitti yani karantina.
<laughs>
Anneanne de annene de buradan çok selamlar.
Evet. Anneannemle dayıma da sevgilerimi sunuyorum.
He, anneanne dayıya da çok selamlar. Bütün izleyici YouTube ailesinden hepsine çok çok selamlar.
Allah, evet. Evet. Tüm korona olanlara Rabbim şifa versin.
Amin.
Bak bizimkiler kurtuldu.
İnşallah korona da bir gün bitecek.
İnşallah.
Evet bitecek de bak ne zaman bitecek.
İnşallah bakalım.
Bizim bizim ailede sekiz kişi Covid'ti.
Aman.
Ablamın babası, anneannem, onlar biraz daha hastanede geçirdiler.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
O da hastane işleriyle uğraştı sağ olsun.
Ömer baksın bak. Yeter babacığım.
He. Ömer ne anlamış mahsus diyor.
Öyle mi?
Evet.
Gidebilirsin.
Kahve, yemeklerimizi yedik, kahvelerimizi de içtik. Şimdi arkadaşları uğurladım.
Ellerine sağlık.
Afiyet şeker olsun. Hadi sizi güle güle. Ayağınıza sağlık.
Her şey çok güzel olmuş.
Her zaman için beklerim.
Her zamanki gibi.
Haydi Allah'a emanet olun.
Aynı
Teşekkür
YouTube ailem de
şekilde.
ederiz.
Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olsun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.